Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir ibret hikayesi. İmam Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh cemaati kalabalık bir camide imam iken cemaatin kalabalık olması hoşuna giden birisi, "Ey imam, söyle bakalım namaz kılanların yaklaşık sayısı kaç kişidir?" İmam Ahmet bin Hanbel cevap verir: Hiç kimse. Soruyu soran kendini tutamaz ve şöyle der: Kör müsün? İmam edeple kırmadan şöyle cevap verir: Kör, kıbleye yönelip de yetimlere ve fakirlere sırtını dönen kimsedir. Kör, Allah için secde eden ama kullarına büyüklenen kimsedir. Kör, camide ilk safta namazda, açların safında ve hakkı söylemekte kayıp olan kimsedir. Kör, her gün sadaka verebilecek durumda iken bir gün sadaka veren kimsedir. Kör, yemekten oruç tutan, haramdan oruç tutmayan kimsedir. Kör, Kabe'de tavaf eden ama fakirlerin etrafında tavaf etmeyi unutan kimsedir. Kör, namaz kılan, oruç tutan, sonra ticarette, alışverişte insanları aldatıp dolandırandır. Kör, namaz kılan, namazı kendisine fayda vermeyen kimsedir.
Kör, dinde işine geleni alan, işine gelmeyeni terk eden kimsedir. Kör, her şeyi anlayıp bildiğini sanıp ta hiçbir şey bilmeyen kimsedir. Rabbim cümlemizi bakan basiret gözü, gören gönlü ve hisseden kalbi olanlardan eylesin. Bakar körlerden eylemesin. Kur'an'la, sünnetle, ehli sünnet gözlüğüyle bakan, gören, yaşayan mümin ve Müslümanlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.